Ne tatlısı?
Tatlımız başta geliyor. Bakla.
Baklava.
Evet.
Otur Fatma Hanım.
Dolmamız, yaprak sarmamız çok meşhurdu.
O meşhur, onu biliyorum.
Lokmamız yağda kabartma çok meşhurdu.
Şey, mayalı.
<laughs> Mayalı.
Bayıl. Tatlı olmayan da.
Tatlı olmayanı da.
Tamam.
Sütlacımız, öyle şeylerimiz yani illa yani Kur'an'da derneklerimizde onları yaparız.
Yaprak
Sütlaç tuzlu sütlaç mısın?
Tuzlu, tatlı,
Ne?
Tuzlu sütlaç.
ne severim.
Tuzlu.
Tuzlu da yaparız, tatlı da yaparız, aşkımız neyle çekerse.
Tuzlu yapıyorsunuz. Aşkınız, canınız.
Neyle?
Yani canımız.
Canımız neyle çekerse.
Canımız.
Canınız.
Ben biraz bir şey konuşurum.
Öyle konuş. Benim istediğim o.
Güldürürüm ben.
Ben ha.
Abla olduğu gibi konuşacak. Olduğu gibi. Ha.
Vallahi ben öyle konuşurum. Hiç ağlama, kaymakam olsun sen.
Nasıl söylüyor?
İşte bak doğru yere oturmuşum. Bir tane de bu var. Aynı görüyor musun?
Hiç ağlama değil mi?
Biri sağımda, biri solumda.
Ha.
<laughs> İyi etti.
Öyle sana.
Başka vardır bir şeyler.
Börek yaparız mesela, yuka yaparız, yuka denen börek yaparız, üzerine köy tavuğu keseriz, biz sereriz, koyarız masanın ortasına.
Yufka değil, kuru yufka, yufka deriz biz, kuru.
Onu fırına veriyor musun?
Hayır, sacın üstüne.
Hayır.
Abla sarması.
Sadece yukayı hamuru bir açıyorlar.
Tamam.
Biz ateşte pişiriyoruz, yukayı yuvuyoruz böyle.
Kuru oluyor.
Kuru yuk oluyor.
Tamam.
Onu güzel sütten bir börek yapıyoruz. Döşüyoruz böyle sütten, yağına, her şeyine. Güzel onu bir ocakta kızartıyoruz.
Tamam.
Kıpkırmızı altını üstünü. Köy tavuğunu da suyuna yapıyoruz zaten onu. Köy tavuğunu da bir kesiyoruz, bir pişiriyoruz, bir yayıyoruz üzerine.
Benim de.
İftar oldu mu abla?
Suyunu da döküyorsunuz.
Çok değil.
Ha, yarın yapacağım mı?
Ya haber kim ya?
Yuka yok ki vallahi yaparız.
Buluruz, buluruz yıka, buyurun.
Hı hı.
Buluruz ya.
Yufka.
Yapmadım yuka zaten.
Oğlanlardan alırız.
Ramazan'dan sonra.
Hı.
Ramazan'dan sonra yaparız.
Ramazan'dan sonra geleceğim. Geldiğimde o kadar anlattın canım istedi, yeriz beraber.
Olur.
Vallahi benim de canım istedi. Uğraştı uğraştı.
Ey.
Kuru yufkayı genelde kışa yapıyorlar kuru yufkayı.
Vakit canım almaya yapmak.
Kışlık yufka.
Kışlık.
Evet.
Ha. Ha, yufka e, yumuşak olanı.
Eçik bir kız Neriman abla.
Bizimki e,
Yufka serme ekmeği de dediğimiz, değil mi?
hayır.
Hayır, bizim yukamız.
Siyah saç biliyor musunuz?
Biliyorum.
Sacın, sacın kenarında astırıp da pişiriliyor bu.
Bizim yukamız kabor kabor böyle posul posul.
Ha.
Sacın kenarı astırılıyor.
Tamam.
Pos pos kaboru böyle her tarafından.
Kabarır o.
Islanmadan
Yo.
Yok mu bir de yufka?
Yukayı yaza gençler pişiririz
Yok mu bir de?
Yuka mı?
E,
biz böyle.
Vardı.
kuru yufka.
Kaboru böyle posul posul
Şey mürfetle yaptılar.
Yapma mı?
ondan yapıyorsunuz.
yuvarız bir kenara.
Peki tatlı ne yapıyorsunuz çocuklara?
Emine git Mürfet'ten bir tane yuka al gel.
Baklavanın haricinde sütlaç, tatlı.
Sütlaç, muhallebi yaparız çocuklara yemek için.
Hayır gitme gitme gitme.
Her şey yaparız.
Kışlık yiyecek salça hazırlıyorsunuz.
Salça, konserve hep
Konserve hazırlıyorsunuz.
Tarhana.
Makarna.
Makarna.
Tarhana yaparız, makarna yaparız.
Tarhanamızı yapıyoruz. Makarna
Kesme.
Aha.
Evet.
keseriz, kesme makarna.
Haluçka mıydı? Onu da yapıyor musun?
Halışka koca kaynam yapar
Alışka.
Değil mi?
da.
Hanıma söyleme yapmıyor ben bunu.
O da mısır
Yapmıyor mu?
Yapmıyor valla.
Bizde de öyle yanmıyor. Çok çok çok.
Mısır unundan çok güzel oluyor.
Ya o çok güzel o.
O mısır unundan oluyor.
Onun üstüne de ceviz koyarız.
Onu bak güzel böyle şey yapıyoruz. Yaslarım ben böyle şeyin içine.
Çekim Ee, Ali fotoğraf çekim çekiyorlar.
Keserim böyle çeyrek keserim. Oradan alıp tersinden böyle tepsiye döşerim. Üzerine bol tereyağı, süt üzeri kaymak kavurur.
Allah var.
O sütle birlikte lokum gibi.
Yok.
Hem çekim çekim yapıyorlar.
Ben diyetteydim ama
Canım benim.
O taze mısır unu oluyor.
geçti.